Merhaba, hiç düşündünüz mü birbirinden tamamen alakasız gibi duran olaylar arasında aslında gizli bir bağ olabilir mi? İşte bugün tam da bu gizli bağlantıları coğrafi bakış açısıyla nasıl ortaya çıkarabileceğimizi keşfedeceğiz. İşte bu olayları birbirine bağlayan şeye coğrafi bakış açısı diyoruz. Belki kulağa biraz akademik geliyor ama aslında hepimizin sahip olduğu, sadece adını koymadığımız bir düşünme biçimi. Peki tam olarak nedir bu? Dünyayı anlamamıza nasıl yardım ediyor? Gelin hep beraber bakalım. Coğrafi bakış açısı dediğimiz şey, haritalara bakmaktan çok daha fazlası aslında. Bize adeta dünyayı farklı bir gözle okuma becerisi kazandırıyor. İnsanlar, yerler ve olaylar arasındaki o görünmez bağları anlamak için kullandığımız bir tür zihinsel çerçeve gibi düşünebilirsiniz. Yani işin özü sadece bu olay nerede oldu diye sormak değil. Asıl mesele peki neden tam da orada oldu ve bunun sonuçları ne gibi çok daha derin soruları sormak. İşte dünyamızı şekillendiren o karmaşık bağlantılar ağını anlamak tam olarak bu demek. İşte bu bileşenler bir araya gelince adına mekan okuryazarlığı dediğimiz o müthiş yeteneği oluşturuyor. Ne demek bu? Aslında etrafımızdaki dünyanın dilini çözmek gibi bir şey. Sanki mekanları ve olayları birer kitap sayfası gibi okuyabilmek. Özetle bu bakış açısının tam kalbinde yatan üç tane basit ama bir o kadar da sihirli soru var. Nerede, neden orada ve bu durumun sonuçları nasıl gelişiyor? İşte size coğrafi bakış açısının kelimenin tam anlamıyla nasıl hayat kurtardığının kanıtı. Düşünsenize bin sekiz yüz elli dört Londra'sı. İnsanlar ölüyor ve kimse nedenini bilmiyor. Ama birileri çıkıp ölümlerin nerede yoğunlaştığını bir haritaya işliyor. Ve bir de bakıyorlar ki bütün vakalar tek bir su pompasının etrafında toplanmış. İşte o an sorunun nedenini, yani o kirli pompayı buluyorlar. Sonrası mı? Pompanın kolunu söküyorlar ve salgın bitiyor. İnanılmaz değil mi? Şimdi tarihten günümüze hem de kendi coğrafyamıza gelelim. Bakalım bu bakış açısı günümüzdeki çevre sorunlarını anlamamızda bize nasıl ışık tutuyor? Çok da uzaklara gitmeyeceğiz. Türkiye'deki Marmara Gölü'nün gerçekten trajik hikayesine yakından bakacağız. Bakın, Marmara Gölü dediğimiz yer öyle sıradan bir su birikintisi değildi. Bölge için adeta bir can damarıydı. On binlerce hektar tarım arazisini suluyor, yüzlerce kuş türüne ev sahipliği yapıyor ve en önemlisi binlerce insanın ekmek kapısıydı. Kısacası bölgenin kalbiydi diyebiliriz. Şimdi bu tabloya bir bakalım. Bu rakamlar aslında bize bir ekosistemin yavaş yavaş nasıl çöktüğünün hikayesini anlatıyor. Özellikle bakın, iki bin on birden sonraki o hızlı ve dramatik düşüşe bir dikkat edin. İşte tam o nokta, alarm zillerinin artık sağır edici bir şekilde çaldığı an.
Ve işte, işte o kırılma noktası. Bakın, iki bin on ikide gölün su bütçesi az da olsa artıda. Ama sadece beş yıl sonra iki bin on yedide devasa bir açık var. Neredeyse seksen milyon metreküplük bir açık. Kuraklık bir yandan, aşırı su kullanımı diğer yandan birleşince ekosistem maalesef geri dönülmez bir yola girmiş oldu. Şu an ekranda gördüğünüz eksi yetmiş dokuz nokta doksan sekiz, bu sadece bir rakam değil. Bu, bir ekosistemin sessiz çığlığı, bir bölgenin kaderini değiştiren acı bir dönüm noktası. Ve evet, bu rakam gölün iki bin yirmi ikide tamamen kuruyacağının da habercisiydi. Çünkü bir göl kuruduğunda sadece su buharlaşmıyor, değil mi? Balıkçıların umutları buharlaşıyor, kuşların yuvaları yok oluyor ve hatta insanlar arasında kuruyan araziyi kimin kullanacağına dair gerginlikler başlıyor. Yani toplumsal uyum da buharlaşıyor. Tam bir domino etkisi. Peki, şimdi ölçeği biraz büyütelim. Yerel bir çevre krizinden bütün dünyayı etkileyen küresel bir krize geçelim. Konumun ve coğrafi bağlantıların ne kadar hayati olduğunu görmek için istikametimiz Süveyş Kanalı. Düşünün, dünya ticaretinin yüzde on ikisi. Bütün bu ticaret o daracık su yolundan geçiyor. Yani Süveyş Kanalı, küresel ekonominin en önemli can damarlarından biri. Peki, bu damar bir anlığına bile tıkansa ne olur dersiniz? İşte cevap. Bir kum fırtınası, devasa bir gemi ve daracık bir kanal. Bazen küresel bir krizi tetiklemek için gerekenler sadece bu kadar. Küçücük bir alanda yaşanan tek bir coğrafi olay, bütün küresel sistemi neredeyse durma noktasına getirdi. İşte bu olay bize şunu çok net gösterdi. Mısır'daki küçücük bir noktada yaşanan bir sorun, dünyanın dört bir yanındaki insanların hayatına doğrudan etkileyebiliyor. Yani bir yerdeki görünüşte küçük bir sorun her yerde devasa sonuçlar doğurabilir. Coğrafi bağlantı tam olarak bu. Coğrafi bakış açısının bir başka gücü de farklı olayları karşılaştırarak altta yatan ortak desenleri, özellikle de insan-çevre etkileşimindeki kalıpları görmemizi sağlaması. Şimdi gelin iki büyük çevre felaketini yan yana koyup bakalım. Bakın, bir tarafta on yıllar içinde yavaş yavaş, sinsi sinsi yok olan bir göl var. Diğer tarafta ise tek bir anda şok edici bir şekilde denize yayılan milyonlarca varil petrol. İlk bakışta bambaşka iki felaket gibi duruyorlar, değil mi? Ama aslında ikisinin de kökeninde aynı hikaye yatıyor. İnsan ve doğa arasındaki o inanılmaz hassas dengenin bozulması. Bu uydu görüntüleri gerçekten çok çarpıcı. Bir zamanlar dünyanın en büyük dördüncü gölü olan Aral'ın bir insan ömründen bile daha kısa bir sürede nasıl dev bir çöle dönüştüğünü bize acı bir şekilde gösteriyor. Bu adeta yavaş çekimde izlediğimiz bir felaketin sessiz kaydı gibi.
Diğer tarafta ise her şey bir anda oldu. Ani ve çok şiddetli bir felaket, Deepwater Horizon. Milyonlarca varil ham petrol bir anda denize karıştı ve hem ekosistemi hem de balıkçılık ve turizme dayalı koca bir bölge ekonomisini yıllar boyunca zehirledi. Peki, bir kolera salgını, kuruyan bir göl, tıkanan bir kanal, iki büyük çevre felaketi. Bütün bu birbirinden farklı görünen hikayeleri konuştuk. Buradan çıkarmamız gereken ortak ders ne? Neden bu düşünme biçimi, bu coğrafi bakış açısı bizim için bu kadar önemli? Çünkü bu bakış açısı bize temel olarak iki tane çok kritik beceri kazandırıyor. Birincisi, olaylar arasındaki o ilk bakışta görünmeyen bağlantıları fark etmek. İkincisi ise herhangi bir olayın, suya atılan bir taşın yarattığı halkalar gibi nasıl bir etki zinciri başlattığını, yani sonuçlarını öngörebilmek. Ve bu, sakın yanlış anlaşılmasın, sadece coğrafyacıların işi değil. İklim değişikliğinden küresel salgınlara, tedarik zinciri krizlerinden yaşadığımız yerdeki çevre sorunlarına kadar. Günümüzün en karmaşık problemlerini anlamak ve belki de bir çözüm bulabilmek için hepimizin sahip olması gereken bir zihinsel araç seti bu. İşte bu yüzden şimdi sıra sizde. Kendi yaşadığınız şehri, mahalleyi, hatta kendi sokağınızı düşünün ve şu üç basit soruyu sorun. Nerede? Neden orada? Ve nasıl? Emin olun, etrafınızda daha önce belki de hiç fark etmediğiniz ne kadar çok bağlantı olduğunu görmek sizi çok şaşırtacak.